Evet. Fitneler artacak. Artmadı mı? Fitne deyince her şeyi koy içine. Dedikodu, gıybet, iftira, yalan, dolan, tuzak, hile, hurda. Diyorum ya şu dört beş senede edindiğim tecrübeyi kırk senelik ömrümde edinmedim. kırk beş yaşındayım. Şu beş senede edindiğim tecrübeyi kırk senede edinmedim. Hayatımda bu kadar çok iftiraya uğrayacağımı, bu kadar çok böyle kepaze iftiralar atılacağı bir insana aklıma gelmezdi. Alakasız neler neler, fitneler işte. Böyle şeyler çok. Başka? Cimrilik artacak. Artmadı mı? Cimri değil miyiz? Başkasını düşünmeyin, kendinizi düşünün bu alametlerde. Kendi kendinizi muhasebesini yapın. Cimriliğimiz artmadı mı? Söyleyeyim cimriliğimizi. Adam sigara içiyor. Ayda üç dört bin beş bin lira sigaraya para ödüyor. Hiçbir işe yaramıyor. Zarardan ve günahtan başka bir getirisi yok. Ama bir talebe için, bir okul için, bir fakir için, bir evlenecek biri için ya da işte biri için para istendiğinde cebindeki en küçük parayı veriyor. Sana cimriliğin en büyüğünü söyleyeyim işte. Allah yolunda harcayamıyorsun. Çoluğuna çocuğuna harcayamıyorsun. Ben ne zenginler gördüm, mirasını vermiyor. Çocukları da böyle ölsün diye gözünün içine bakıyor. Ulan ver işte ver. Sen de götüremeyeceksin zaten. Ver de arkandan sayıp sövmesinler. Hayattayken ben. Cimrilik, cimrilik. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki cimrinin yemeğini yemeyin. Onda hastalık vardır. Cömertin yemeği şifadır. Cimrilik. Allah korusun. Allah'ın en sevmediği haslettir. Allah bizi bundan muhafaza eylesin.